Yolda yoldaş olmak işbirliğinde çok ayrı bir konu. Çok farklı ilgi alanlarınız olabilir. Çok farklı ihtiyaçlarınız olabilir. Çok farklı meraklarınız olabilir. Ortak olan alan işbirliği yaptığınız konudaki hem fikir olmanız ve her ikiniz de bu anlamda aklınızı ve fizibilite raporlarını dikkate alaraktan buna baş koyma anlamını taşıyor demektir. Siz bu baş koyduğunuz yolda emin adımlarla ilerliyorsunuz ve çok ayrı renkte, çok ayrı zevkte olan insanlar olarak da kendi öznelinizde de yürüyebilirsiniz. Bu işbirliğinizin bir engeli olmasa gerek.